Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Config ile karşınızdayım. Açıklamalar linkinde e, o config'i bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, config ne? Config e, yani duvar arkası vurma falan değil. E, duvardan vurma, vurma falan değil. Mesela telefonunuz doksan F P S almıyorsa ya da oyunlarda M S'iniz çok fazla çıkıyorsa, mesela P U B G Mobile gibi, onları yükseltme amaçlı falan. Şimdi benim config'de hem iPad modu var, isterseniz açık ya da kapalı kullanabilirsiniz. Ve e, doksan F P S ve turbo modu var. Turbo'da oyunlarda M S çıktığında onu açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile'e giriyorum. Şimdi girince göstereceğim size. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'imiz açıldı. Şimdi ayarlara giriyoruz. Ben de iPad modu değil. Ee, şimdi gördüğünüz gibi doksan F P S var ve turbo modu var. Bunlar sizde yoktur. Mesela turbo modunu e, M S olduğunda açacaksınız. Şu alttaki soldaki Wi-Fi işareti sarı ya da kırmızı olduğunda açacaksınız onu. Şimdi arkadaşlar, e, benimki iPad modunda değil ve adamları az önce maçta yenemedim yani. İyi oynama, oynayamadım biraz. Bu yüzden iPad modunu e, yükleyeceğim. Hem de bunu videoya çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan e, tabi size verdiğim e, dosyayla yapacaksınız. Ben indirilenlere giriyorum. Dosyanın adı Turbo Mod Losa Farkı'ya. Ben bunu açıklamalara sabitleyeceğim. Şimdi bunu Zarchiver'de açıyorsunuz. Zarchiver yoksa indirin. Sonra buna tıklayın. Turbo moda tıklayın. Bunu iPad açık ya da kapalı olarak kullanacaksınız. Ben kapalı kullanıyordum ama şimdi açığa basacağım. Burada hem e, Kore mobile göre, yani Kore P U B G'niz varsa ona göre de oluyor. Ama ben normal P U B G kullanıyorum. Ona tıkladıktan sonra Files'e basılı tutuyorsunuz ve kopyala diyorsunuz. En üstteki bak şu var ya, şu. Şu. Buna basıp çıkıyorsunuz. Buradan Android'e geliyorsunuz. Data. Buradan en aşağıya geliyorsunuz. Buradan Tencent I N Y var. Burada ben zaten bunları atmıştım. Bak sağ aşağıda şey var. Pano gibi. Ona basıyorsunuz. Tüm dosyaları uygula değiştir diyorsunuz. Ve başarılı çıkartıldı diyecek. Şimdi bütün sekmeleri kapatıyorsunuz. P U B G'ye geliyorsunuz. Geldiğinde yine açacağım arkadaşlar. Hemen.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz açıldı ve direkt açılır açılmaz böyle oldu. Tabi karakter uzak görünüyor bende ama sizde biraz daha yakın görünecektir. Ee, turbo da yine olacaktır arkadaşlar. O yüzden şimdilik video bu kadardı. Beğenip ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da teşekkür ederim yazarsanız ee, mutlu olurum. O yüzden e, diğer videoda görüşürüz. Bay bay.